Hepinize merhaba arkadaşlar.
Başladı mı?
Hayır. Merhaba.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şu an yayındayız arkadaşlar. Sizde OBS gözüküyor. Hatta bayağı gerideyiz. Şu an yayındayız arkadaşlar. Hatta bakalım.
Ben yayını açtım. Arkadaşlar, bu yayın çok kısa bir yayın olacak.
Evet, 2 dakikalığına. Arkadaş.
Başladı mı?
Şu anda kamera görüntümüz var. Şöyle elimi göstereyim.
Bir elimiz görünüyor zaten.
Merhaba. Çocuğun gözlüğünü gösterin.
Hayır.
Telefonunu gösterelim arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yayındayız
Sizde OBS gözüküyor. Hatta bayağı gerideyiz. Şu an yayındayız arkadaşlar. Hatta bakalım.
Arkadaşlar, bu video çok kısa bir yayın olacak. Bu yayının tek amacı şeydir.
Arkadaşlar, bu yayın çok kısa bir yayın olacak.
Abonemiz.
Hayır arkadaşlar, bu yayın biraz sürebilir.
Evet, 2 dakikalığına.
Şu anda kamerayı kapatacağız zaten.
Hayır. Görüntümüz var. Şöyle elimi göstereyim.
Hayatımda ilk kez kasmayan bir yayın görüyorum.
Bir elimiz görünüyor zaten.
Evet.
Hiç kasmıyor kanka.
Çocuğun gözlüğünü gösterin.
O kasmıyor. Hayır.
Telefonunu gösterelim
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Yayındayız arkadaşlar.
arkadaşlar.
Sizde OBS gözüküyor.
Yeah boy.
Hatta bayağı gerideyiz.
Evet arkadaşlar. Abonelerim, video uzun zamandır video gelmiyor.
Roblox giriyoruz.
Şu an yayındayız arkadaşlar. Hatta bakalım.
Kanka bence yayını kapat. Bu çok kısa bir yayın olacak. Bu yayının tek amacı şeydir.
Ben beğenmedim yayını.
Arkadaşlar, bu yayın çok kısa bir yayın olacak.
Abonemiz.
Hayır arkadaşlar, bu yayın biraz sürebilir. Şu anda kamerayı kapatacağız zaten.
Kanka kapa yayını.
Hayatımda ilk kez kasmayan bir yayın görüyorum.
Yayın tekrarını silebiliyor muyum?
Evet.
Tamam.
Merhaba.
Çocuğun gözlüğünü gösterin.
Ama silemiyorum.
Arkadaşlar kamerayı kapatıyorum.
Şu an yayındayız arkadaşlar. Sizde OBS gözüküyor.
Yeah boy.
Hatta bayağı gerideyiz.
Evet arkadaşlar.
Nasıl siliyoruz lan? Roblox giriyoruz.
Abonelerim, video uzun zamandır video gelmiyor.
Küçük bir gösterme.
Şu an yayındayız arkadaşlar.
Dur yayını beğeneyim be. Kanka bence yayını kapat.
Hatta bakalım.
Bu çok kısa bir yayın olacak. Bu yayının tek amacı şeydir.
Evet. Ben beğenmedim yayını. Şimdi oyun yakalamadan.
Abonemiz.
Hayır arkadaşlar, bu yayın biraz sürebilir.
Roblox tamam.
Evet, şu anda Roblox gözüküyor sizde.
Kamerayı kapatacağız zaten.
Hayatımda ilk kez kasmayan bir yayın görüyorum.
Yayın tekrarını silebiliyor muyum?
Evet. Şu anda yayın çok güzel.
O kasmıyor.
Arkadaşlar kamerayı kapatıyorum. Oyunun sesini kısıyorum.
Evet arkadaşlar.
Nasıl siliyoruz lan? Roblox giriyoruz.
Abonelerim, video uzun zamandır video gelmiyor.
Şimdi ben bunu açalım, hemen açalım, açalım, hemen açalım.
Dur yayını beğeneyim be. Bence yayını kapat.
Bunu alalım.
Çok kısa bir yayın olacak. Bu yayının tek amacı şeydir.
Evet. Geliştirelim. Bence gayet iyi yayın arkadaşlar.
Şimdi oyun yakalamadan.
Abonemiz.
Hayır arkadaşlar, bu yayın kasmıyor bence.
Roblox tamam.
Evet, şu anda Roblox gözüküyor sizde.
Kamerayı kapatacağız zaten. Kanka chat'e şey
Hayatımda ilk kez kasmayan bir yayın görüyorum. Şu anda yayın çok güzel.
O kasmıyor.
Arkadaşlar kamerayı kapatıyorum. Oyunun sesini kısıyorum.
Evet arkadaşlar.
Nasıl siliyoruz lan?
Roblox giriyoruz.
Bildir. Moderatörlüğü kaldır.
Açalım, hemen açalım.
Bu yayını beğeneyim
7 oldu. Bunu alalım. Arkadaşlar, Emir gidiyor. Bence gayet iyi yayın arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar.
Kasmıyor bence. Evet, şu anda Roblox gözüküyor sizde.
Kanka çekelim.
Şu anda yayın çok güzel. Arkadaşlar, geliyoruz arkadaşlar. Oyunun sesini kısıyorum.
Evet arkadaşlar.
Nasıl siliyoruz lan?
Roblox giriyoruz.
Bildir. Moderatörlüğü kaldır.
Açalım, hemen açalım. 7 oldu. Bunu alalım. Arkadaşlar, Emir gidiyor. Bence gayet iyi yayın arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar.
Kasmıyor bence. Evet, şu anda Roblox gözüküyor sizde.
Kanka çekelim.
Şu anda yayın çok güzel. Arkadaşlar, geliyoruz arkadaşlar. Oyunun sesini kısıyorum.
Nasıl siliyoruz lan? Roblox giriyoruz.
Bildir. Moderatörlüğü kaldır.
Açalım, hemen açalım. 7 oldu. Bunu alalım. Arkadaşlar, Emir gidiyor. Bence gayet iyi yayın arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar.
Kasmıyor bence. Evet, şu anda Roblox gözüküyor sizde.
Kanka çekelim.
Şu anda yayın çok güzel. Geliyoruz arkadaşlar. Oyunun sesini kısıyorum.
Tamam yani kesin bir şey olmaz. Ben kesin.
Bunu alalım. Arkadaşlar, Emir gidiyor. Bence gayet iyi yayın arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar.
Kasmıyor bence. Evet, şu anda Roblox gözüküyor sizde.
Kanka çekelim.
Şu anda yayın çok güzel.
Geliyoruz
arkadaşlar. Oyunun sesini kısıyorum.
Tamam yani kesin bir şey olmaz.
Arkadaşlar, Emir gidiyor. Bence gayet iyi yayın arkadaşlar.
Kasmıyor bence. Evet, şu anda Roblox gözüküyor sizde.
Bir daha kuyruk darbesi. Bir daha ısırık darbesi geliyor. Bu geldi, öldü. Ama bize sıkıyorlar. Biz mi öleceğiz? Evet arkadaşlar.